Çilekli lollipop yersin aşkım.
Dur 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 ben de bineyim.
Üst komşunun kızı olmuş saksafon. Sen
Durun beyler, ben de bineyim.
Bin kanka bin. Bin kanka.
Binemedim binemedim.
Bin.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, seversin aşkım. Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım. Ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli lollipop yersin aşkım. Giyersin deri mont, kulüplerde kop kop, çilekli lollipop yersin aşkım. Üst komşunun kızı olmuş saksafon, sen hala emersin çilekli lollipop. Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, seversin aşkım. Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, seversin aşkım, sever.
Geldi. Olta geldi. Oo, dans et.
Zaten. Ee, bugünkü e, çalışmalarımız bu kadardı. Çalışmalarımızın devamını e, diliyorsanız e, yolladığım I B A N'a yüz T L atarak devam edin.
Eyvallah eyvallah.
<laughs>